Daha da öze döneceğiz. Şah-ı Nakşibendi'nin öyküsünü anlatacağız. Aslında bu cümleyi kurmak bile yeterli. İsmiyle müsemma. Şah-ı Nakşibendi Allah yoluna adanmış bir ömrün sahibiydi. Unutmanın sonuna geliyoruz. Şah-ı Nakşibendi'nin öyküsüyle iyi geceler.
Şah denildi ona. Evliyaların şahıydı. Nakşibend denildi ona. Kalpleri nakış nakış işlemişti. Ben güzel ahlakı tamamlamak için gönderildim diyen o güzeller güzelinin, son nebinin, Hz. Muhammed Mustafa'nın varislerindendi. Nakşibendiliğin isim babası Şahi Nakşibend'ti o. Alimler peygamberlerin varisleridir hadis-i şerifinde işaret edilen gerçek alimlerden, hakiki aşıklardandı. Soyu bir ömür peşinden, izinden, sözünden ayrılmayacağı Hazreti Peygamber'e dayanıyordu. Dedesinin adı Muhammed'ti, babasının adı Muhammed'ti ve tertemiz bir evlat olsun diye babası ona da aynı ismi vermişti. Kalpleri yumuşatan o mübarek ismi, Muhammed ismini yani. Aşk demekti Muhammed, kulluk demekti Muhammed. Yalnızca ve yalnızca Allah'a yönelmek demekti. İsmini aldığı, ahlakıyla ahlaklandığı kainatın efendisi Muhammed Aleyhisselam'ın izinde bir ömür boyu dosdoğru yürüdü. O kutlu yolda öyle bir hayat yaşadı ki çağlar boyu ismi unutulmadı. Sözleri ve sevgisi kalplere mıh gibi çakıldı, nakşedildi. Çünkü o Allah sevgisini kendi kalbine ve takipçilerinin kalbine nakış gibi işlemişti. Rabbinden başka her şeyden vazgeçti. Allah'tan başka ilah, ondan başka dost ve yardımcı tanımadı. Dünya yetmezken kimilerine, mal, mülk, şan, şöhret sonu gelmezken hiçbirinin Allah yetmişti ona. Çünkü dost olarak Allah yeter buyuruyordu alemlerin Rabbi. Sevgisi de kulluğu da lafta değildi. Kalp kırmadı, gönüller sultanı oldu. Alimleri birleştirdi, arifler sultanı oldu. Şöhretten kaçındı, kimsesizlerin dostu oldu. Nakşibendiliğin isim babası, tasavvuf yolunun en parlak fenerlerinden Muhammed Bahattin Nakşibend ve yalnızca Allah'ın rızasını kazanma gayesiyle onun kullarına hizmet ederek geçen bir ömür.
Doğumu zamanın büyük mutasavvıflarından Muhammed Baba Semmasi tarafından müjdelenmişti. Burada büyük bir zatın kokusunu alıyorum demişti. Şah-ı Nakşibend'in dünyaya geleceği köyün yakınlarından geçerken. Bu müjdeden kısa bir süre sonra Muhammed Bahattin dünyaya gözlerini açtı. Takvimler 1318'i gösteriyordu. Bugünkü Özbekistan sınırında bulunan Buhara şehri yakınlarında küçücük bir köy. Fakirlerin, kimsesizlerin yerleşkesi. O zamanki adı Kasrı Hinduvan'dı köyün. Sonradan Arifler Köşkü anlamına gelen Kasrı Arifen olarak değiştirilecekti. Çünkü bu küçücük köy dünyaya sığmayan, aslında bu dünyaya ait olmayan bir sevgi yeşertecekti bağrında. Muhammed Bahattin, Kasrı Arifan'dan tüm dünyaya yayılan o sesin, nurun, bereketin taşıyıcısıydı. 3 günlükte henüz babası Bahattin'i kucağına alıp Muhammed Baba Semmasi'nin huzuruna götürdüğünde büyük mutasavvıf ona baktı ve müjdesini verdiği, beklenen o zatın Muhammed Bahattin olduğunu söyledi. O, Hazreti Peygamber'den sonra hiç kesilmeyen evliyalar silsilesinin aşk pınarının gürül gürül çağlayan bir kolluydu. 14. asır. Osmanlı Devleti yeni kurulmuş. Anadolu'da birlik yok. Orta Doğu Haçlı saldırılarından yorgun düşmüş. Orta Asya'da Moğol dehşeti hüküm sürüyor. Şehirler, yuvalar yağmalanmış. Köklü devletler birbiri ardına tarihe gömülüyor. İslamiyet adeta bir kapana sıkıştırılmak isteniyor. Batıdan gelen korkunç karanlık dünyaya hızla yayılıyor. Ülkeleri, kalpleri yakıp yıkıyor. Dünya bir kargaşanın, karmaşanın, aynı zamanda bir sükunetin eşiğinde. İslam'ın kuşatıcı gücüne, merhamet diline her zamankinden çok ihtiyaç var. 14. asır. Muhammed Bahattin delikanlılık çağında. Arkadaşlarıyla vakit geçiriyor ama kalbinde bir şeyler var. Adını koyamadığı bir dürtü, bir sıkıntı var kalbinde. Hiçbir şey ona tat vermiyor. Akranlarının zevk aldığı uğraşlar onu doyurmaktan çok uzak. Başka bir aşk arıyor gönlü. Aslında sonsuz bir aşk arıyor. Allah'ı arıyor. Aramadan bulunmaz denir ya, İslam kimseye miras kalmamıştır ya. O da arıyor işte. Gönlünü huzura erdirecek sesi arıyor. Dönemin meşhur ilim merkezlerinden Semerkant'ta dini ilimleri öğreniyor. Yetmiyor, yerinde duramıyor. Dünyanın gidişatına, kalplerin karanlığına söyleyecek bir söz lazım. Köyüne dönüyor sonra. İlmini tamamlamış ama eksik bir şeyler var. Şeyh Emir Külal geliyor bir gün köyüne. Muhammed Baba Semmasi'nin talebesi büyük evliya. Bahattin henüz bebekken Baba Semmasi Emir Külal'a emanet etmişti onu. Manevi terbiyesini Emir Külal Hazretlerinden alacaktı ve Emir Külal emanete sahip çıkmaya gelmişti.
Birlikte yola koyuldular. Bu yol incelik yoluydu. Bu yol hizmet yoluydu. Bu yol Hacegan yoluydu. Abdülhalik Gucdavani Hazretlerinden ismini alan Selmani Farisi'ye, ondan da Ebu Bekir Sıddık'a ve Hazreti Peygamber'e uzanan bu yol, nefs terbiyesiyle Allah'a ulaşmanın, onun rızasını kazanmak için her şeyden vazgeçmenin yoluydu. Ve Muhammed Bahattin İslam'a hizmet etmek için başını şeyhinin kapısına koydu. Bu yol önce serden geçmenin yoluydu çünkü. Muhammed Bahattin tam 30 yıl sabırla yürüdü bu yolda şeyhinin emriyle. 7 yıl Buhara sokaklarını temizledi. Hayvanların tedavisiyle ilgilendi. Şehrin medreselerini, hatta tuvaletlerini temizledi. Yürüdüğü bu yol hizmet yoluydu. İslam'ın vaat ettiği o güzel ahlaka ancak hizmet yoluyla ulaşılabilirdi. Daima halkın içinde ve daima halkla beraber olma makamına bu yolla varılabilirdi ancak. Muhammed Bahattin şeyhinden icazet aldıktan sonra uzun yıllar dolaştı. Civar beldelerde sohbet halkalarına katıldı. Gittiği her yerde sıradan bir insan gibi yaşadı. Yüce olan yalnızca İslam'dı. Kudret sahibi olan yalnızca Allah'tı. İlmini insanlara aktarırken tarikatın esaslarına da sıkı sıkıya bağlı kaldı. Bizim tarikatımızın esası halvet der encümendir. Yani zahir halkla, batın hakla bulunmaktır. El kârda, gönül yarda olmaktır. Nitekim Kur'an'daki ne ticaret ve ne de alışverişin Allah'ın zikrinden alıkoymadığı erler vardır ayetinde bunlara işaret vardır. Diyordu. Halk içinde halkla beraber olmak, yani kalbinde dünya sevgisi olmadan dünya işleriyle uğraşmak. Bu düstur Nakşibendiliğin ana esaslarındandı. Toplumdan kopuk bir İslam anlayışını, dünyaya bir şey vaat etmeyen tasavvuf anlayışını kabul etmiyordu o. Allah Resulü öyle yapmamıştı çünkü. Peygamberin sünneti inananlar için en güzel rehberdi. O da rehbere uydu. Bütün ömrü peygamberin izinde Allah'a dosdoğru kul olmaya çalışmakla geçti.
Bahattin Nakşibend Hazretleri 71 yıllık ömründe binlerce talebe yetiştirdi. Henüz hayattayken etkisi Anadolu'ya kadar uzandı. Osmanlı güçleniyordu. Müslümanlar Batı'nın saldırılarını durdurmuştu. Dünya yüzyıllar boyu İslam'ın hüküm süreceği bir zaman dilimine girmişti artık. Yaratılmış olan her şeye saygının ve sevginin hüküm süreceği yıllar. Dünya bir dirilişe şahitlik ediyordu. Hazreti Peygamber'in sünneti ışığında karanlıkların aydınlandığı, merhametin egemen olduğu yıllar. İslamiyet içeriden ve dışarıdan gelen saldırılar karşısında yıkılmamıştı. Fitne, kargaşa ve bozgun çıkartmak isteyenler bir kez daha yenilmişti. Allah'ın nuru bir kez daha kuşatmıştı dünyayı. Şah-ı Nakşibend Hazretleri bu dirilişin öncülerinden biriydi. Orta Asya ve Anadolu'nun manevi mimarı Şah-ı Nakşibend Hazretleri 1389 yılında hac dönüşü rahatsızlandı. Dünya bir İslam mücahidini yitirdi. Doğduğu köyde, Kasr-ı Arifan'da ruhunu sahibine teslim etti. Ya Baki, Entel Baki. Baki olan yalnızca Allah'tır. Şah-ı Nakşibend kıyamete kadar sürecek bir ses bıraktı arkasında. Vefatından sonra Nakşibendilik kısa sürede yüz binlerce insana ulaştı. Orta Asya'dan Anadolu'ya, Balkanlara, Avrupa'ya, Orta Doğu'ya, Afrika'ya, Hindistan'a. Dünyanın her köşesine Allah'ın kelamını, peygamberin ahlakını götürdü Nakşibendiler. Buhara'nın bir köyünde doğan kimsesizlerin dostu, Mekkeli bir yetimin emaneti olan o aşkı, cezbeyi sessizce taşıdı göğsünde ve emaneti kendisinden sonrakilere bıraktı sessizce.